Bugün diziler konu özeti yapıyoruz. Pozitif doğal sayılar kümesinden reel sayılar kümesine tanımlanan her fonksiyona aslında gerçel sayılar dizisi veya dizi deriz arkadaşlar. Dizilerimiz AN ile ifade edilir. A1 birinci terimi, A2 ikinci terimi, A3 üçüncü, AN n'inci ve eğer devam ediyorsa sonrasındaki terimlerden oluşur. Dizilerde bazı özellikler vardır. Bazı özellikleri sağladığı takdirde o dizilerimize isimler veririz. Mesela sonlu dizi. Sonlu dizi ne demektir? Sonlu dizi n yerine bir sayı belirlediğimizde oluşturduğumuz dizilerdir aslında. Sonlu dizilerin tanım kümesi sonlu olmak durumundadır arkadaşlar. A'yı dizimizin tanım kümesi olarak alacak olursak bu tanım kümemizi bir K sayısı ile bitirdiğimizi varsayıyoruz. Buraya bir sayı değeri de verebiliriz. Bu dizimizin terimleri A20'de son buluyor. Eğer bunu bu şekilde sınırlandırmasaydık sonsuz diziyi elde etmiş olacaktık. O zaman sonsuz diziyi nasıl tanımlarız? Sonlu olmayan dizilerdir. Sonlu olmayan diziler sonsuz dizilerdir arkadaşlar. Şimdi bundan sonra göreceğimiz başka bir dizi çeşidi ise eşit dizi. Eşit dizi ne demektir? Aslında fonksiyonlardan, polinomlardan bunu yorumlayabiliriz, hatırlayabiliriz değil mi? Eşit dizi dediğimiz şey her n elemanıdır. Pozitif doğal sayılar için AN'in Bn'e eşit olmasıdır. Yani elimizde aslında bir AN bir de BN dizisi var ama bütün n değerleri için bunların terimleri birbirlerine eşit geliyor. N eşittir 1 için A1 ile B1, N eşittir 2 için A'nın ikinci terimi ile B'nin ikinci terimi gibi. Sabit dizi ise aynen fonksiyonlarda ve polinomlarda olduğu gibi arkadaşlar, bütün terimlerin aynı görüntüye gitmesi. Yani birinci terimimizin, ikinci terimimizin, üçüncü terimimizin, n'inci terimimizin hepsinin birbirine eşit olması demektir. Bu dizilere sabit diziler deriz. Burada bir şey eklemek isterim arkadaşlar. Eğer bir dizimiz bize şu şekilde verilmiş ise AN artı B bölü CN artı D, yani n'e bağlı rasyonel ifade şeklinde verilmiş ise aynen sabit fonksiyonlarda yaptığımız gibi n'lerin katsayılarının oranı A bölü C eşit olmak zorundadır B bölü D'ye. Sabit dizide lütfen bunu unutmayalım.
Aritmetik diziye gelecek olursak arkadaşlar, eğer bir dizimizin ardışık, birbiri ardına gelen terimleri arasındaki farklar sabitse sevgili arkadaşlar, biz bu dizimize aritmetik dizi deriz. Ne demek istiyorum ardışık terim derken? Ardı ardına yazılan, yani mesela A2 eksi A1 eşit olmalı. A3 eksi A2, bu da eşit olmalı. AN eksi AN'den bir önceki gelen AN eksi 1'e. İşte bu durumda bizim dizimiz aritmetik bir dizi oluşturacaktır. Biz bu aradaki farkları arkadaşlar ortak fark anlamında D deriz. Bu D'yi biz nerede kullanacağız? Dizimizin bir teriminden faydalanarak genel terimi yazma formülümüzde. Şimdi eğer bir n pozitif doğal sayımız var ise bir dizimizin genel terimini AN artı 1 eksi AN, yani ardışık iki terim arasındaki farktan faydalanarak, bu D reel sayı olmak durumunda arkadaşlar, şu şekilde yazabiliriz. AN eşittir A1 artı n eksi 1 çarpı D. Şimdi buradaki n eksi 1 dediğimiz şey indislerimizin farkıdır. Burada bakın A2 A1'den bir fazla olduğu için A1 artı buraya 2 yazdığımız takdirde 2 eksi 1 çarpı D yapmalıyız. Buraya biz A1 yerine başka terimler de yazabiliriz. AN'i elde etmek için A3'ü de kullanabiliriz. İstediğiniz terimi kullanabilirsiniz. Fakat bu durumda n'inci terim ile 3. terim arasındaki ortak farktan kaç tane olacağını hesaplamayı unutmamalıyız. İndislerimizin farkı kadar ortak fark olacaktır. İşte bu şekilde aritmetik dizimizin genel terimini bulabiliriz arkadaşlar. Aritmetik dizilerimizde bazı özellikler vardır. Bunlardan sorularımızda çok fazla faydalanacağız arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi şudur. Sizin herhangi bir teriminiz o teriminize eşit uzaklıktaki iki terimin toplamının yarısıdır. Bu ne demek? Bir tane AN dizisi düşünelim. AN dizimizin terimleri 2, 4, 6, 8 ve 10 olsun. İşte burada bu A1. terimimiz, bu A2. terimimiz, A3, A4 ve A5. Ben A3'ü eğer elde etmek istiyorsam kendisine eşit uzaklıktaki bir sonraki ve bir önceki A4 artı A2 bölü 2'yi kullanabilirim. Ya da kendisine 2 uzaklıktaki 2 sonrası ve 2 öncesindeki terimleri kullanarak 2'ye böldüğümde yine istediğim terimi elde etmiş olurum sevgili arkadaşlar. Bu örneğimizden sonra ise İlk n terim toplamına geçelim. Aritmetik dizide yine önemli formüllerden bir tanesi budur. İlk n terim toplamı Sn ile ifade edilir arkadaşlar. Bu bizim için neyi ifade eder? İlk n terim toplamını, yani A1'den A2, A3 artı AN'e kadar olan. Burada 7 yazıyorsa siz ilk 7 terimi toplarsınız. 6 yazıyorsa ilk 6, 20 yazıyorsa ilk 20 terimi toplamanız anlamına gelecektir. Tabi burada teker teker toplama işlemi yapmayacağız. Bunun için bir formül geliştirilmiş. O formülden bahsedelim. Sn dediğimiz formül şudur arkadaşlar. A1 artı AN bölü 2 çarpı N. Esasında buradaki A1 artı AN bizim terim toplamında daha evvel TYT konularında öğrendiğimiz terim toplamındaki ortanca terimi, N ise sevgili arkadaşlar terim sayısını ifade eder. İsterseniz kısa bir hatırlatma yapalım bunlar için de. Ortanca terim nedir? İlk terim artı son terim bölü 2. Terim sayısı ise nedir? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Birden n'e kadar n terimimiz olduğu için ilk n terim toplamımızı biz bu formülle ifade edebiliriz. Bazı kitaplarda şununla karşılaşabilirsiniz. Burada AN'i de A1 cinsinden yazarak yeni bir formül elde ederler. AN eşittir A1 artı n-1 çarpı D olduğu için bazı kitaplarda şununla karşılaşacaksınız. Sn eşittir AN yerine A1 yazıyorum. A1 artı A1 artı n-1 D bölü 2 çarpı n. Sn'den sonra ilk n terim toplamından sonra bir de sigma'dan bahsetmek isterim. Sigma dediğimizde yine bir toplam formülüdür. Fakat burada ilk n terim toplamını bulmak zorunda değilsiniz. Tabii bulabilirsiniz. K1'den n'e kadar gidecek olursa eğer AK'larınız A1 birinci terim, ikinci terim, n'inci terime kadar toplayıp Sn'e eşitleyebilirsiniz. Fakat burada alt sınırınızı 1 olarak belirlemek zorunda değilsiniz. Burada biz alt sınırımızı istediğimiz yerden başlatabiliriz. Dördüncü terimden başlamak istersek eğer AK, yani bunlar indislerim 4'e kadar, 4'ten başlayıp sınırlandırabiliriz. 12'ye kadar gidecek demektir. Bu da A4 artı A5 artı A12 demektir. Bunu da unutmayalım lütfen arkadaşlar. Geometrik dizi ise herhangi bir dizinin Ardışık terimleri arasındaki oranın eşit olması durumudur. Ne demek istiyorum? Yani aslında birbirinin katı olan sayıların diziyi oluşturmasıdır. Şunu söyleyebiliriz. A2 bölü A1 eşit olmak zorundadır A3 bölü A2'ye. O da eşit olmak zorundadır A4 bölü A3'e. Ardı ardına gelen terimlerin birbirlerine oranı ortak olmalıdır. İşte bu durumda oluşan dizimize biz geometrik dizi diyoruz. Buradaki R dediğimiz ortak fark değil, ortak çarpan veya ortak oran olarak adlandırılır. Genelde geometrik dizi ile aritmetik dizideki D ve R karıştırılır. Aritmetik dizide ortak fark, ardışık terimler arasındaki fark, geometrik dizide ortak oran, ortak çarpan, ardı ardına gelen terimlerimizin birbirine oranının eşit olması durumudur. Biz bundan faydalanarak arkadaşlar genel terimimizi nasıl yazabiliriz? Hemen düşünelim. AN. İlk terimden başlayacak olursak, mesela buraya bir dizi verelim, geometrik bir dizi örneği verelim ve oradan formülümüze ulaşalım. 2 ile başlayalım. 2 katına çıksın 4, 2 katına çıksın 8, 2 katına çıksın 16 ve bu şekilde devam etsin. Bakın her birinin birbirine oranı 2. 8'in 4'e oranı, 16'nın 8'e oranı. İşte aslında bu bunun R katı. Bu da bunun R katı. Peki birinci terim ile üçüncü terim arasında nasıl bir fark var? Bunu R katına aldım, bunun da R katına aldım. Dolayısıyla 2'nin R kare ile çarpımı bana 8'i verecek. Hemen indisler arasındaki farkla bir ilişki kurabildiniz mi? O zaman A1 çarpı R üzeri indislerimizin farkı n-1. İşte bu bizim genel terimimiz arkadaşlar. Geometrik dizinin genel terimi budur. Tabii ki sadece A1 ile yazmak zorunda değilsiniz. Siz A3'ü elde etmek için A1'i kullanabilirsiniz. A2'yi kullanabilirsiniz. A3'e ulaşmak için 3 eksi 1 yapar, 3 eksi 2 yaparsınız. Yani n eksi 2 yaparsınız. İsterseniz buradan yine bir örnek verelim biz. Mesela A3'ümüzü elde edelim. A3'ü A1 çarpı R kare ile ya da A2 çarpı R ile elde edebiliriz. R'mizi bulalım. R'miz neye eşittir arkadaşlar? 2'ye. 8 bölü 4'ten. O zaman biz A3'ü yazacak olursak A3'ümüz 8'di. A1'imiz 2. R'miz 2. Değil mi? 2'nin karesi. Ya da A2'miz neydi arkadaşlar? A1'in 2 katı olan 4 çarpı 2. İşte gördüğünüz gibi ister A1'i kullanarak ister A2'yi kullanarak sonrasındaki terimler içinde A4, A5'i kullanarak siz istediğiniz bir terime ya da genel terime ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız eğer aritmetik dizide bir özellik vermiştik. Demiştik ki herhangi bir terim kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin toplamının yarısıydı. Ortanca terimi ifade ediyordu aslında bir taraftan. Şimdi geometrik dizide de biz bunu şöyle yorumlayacağız. Herhangi bir terim, daha doğrusu terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımıdır. Kendisinden bir sonraki ve kendisinden bir önceki terimin çarpımı arkadaşlar bize o terimimizin karesini verir. Hemen inceleyelim isterseniz. Mesela 4'e bakalım. 4'ten bir sonraki terim 8, bir önceki terim 2. 4'ün karesi nedir? 16 eşittir 2 çarpı 8 olacaktır. İlk n terim toplamını ekleyelim arkadaşlar buraya. Aritmetik dizide n terim toplamımızı nasıl hesapladığımızı görmüştük. Geometrik dizide ise A1 çarpı ilk terim çarpı 1 eksi r üzeri n bölü 1 eksi r şeklinde hesaplayabiliriz.